Yemekleri yetiştirmek için sadece bir saatim var. Çocuklar öğle uykusuna yattı. Mert de nöbetten gelmişti. O yüzden uyuyor. Bir saat sonra herkes uyanmış olacak. Ben de hemen pratik bir şeyler yapayım dedim. Öncelikle bir et sote yapacağım. Önce sıcak tavada bir mühürleyip sonra yavaş yavaş kısık ateşte pişmesini sağlayacağım. O yüzden ilk ondan başladım. Daha sonra tatlım fırında pişeceği için ve birkaç aşaması olduğu için tatlıma geçiyorum. Canım ne zamandır profiterol çekiyordu ama artık dışarıdaki hiçbir yemeğe gerçekten güvenmediğim için onu da evde yapıyorum. Öncelikle ocakta hamurunu yaptım. Daha sonra tek tek yumurtaları ekleyerek çırptım. Kaşıkla küçük küçük şekil verdikten sonra onu fırına atıyorum ve sıra çikolata sosunda. Daha sonra içine bir pastacı kreması yapıyorum. Onu da soğumaya bırakıyorum. Ve geldik pilava. Pilavı da bol tereyağlı yapıyorum. Bir yandan da hemen tencereye biraz su dolduruyorum ve kaynamaya yakın yanda yaptığım terbiyeyi içine döküyorum. Biraz da nane ekliyorum. Çocukların çok sevdiği yoğurt çorbası ortaya çıkıyor. Gördüğünüz hamurlarım nar gibi kızarmış. Hemen bir çay kaşığı yardımıyla hamurlarımı bu şekilde açıyorum ve içine pastacı kremasını dolduruyorum. Üzerine de çikolata sosu döktükten sonra mis gibi yedik. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Tarifini mutlaka aşağıda bırakacağım. Tatlının son çikolatasını dökerken çocuklar uyandı. Bir saatte nasıl iş çıkarmışım sizce?
Hani Keşke basılsaydı.
Kaydedip denemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bizi